Burası Priştina şehir merkezinin tarafı. Işıklar var ileride, zaten gözüküyor. Bu büyük bir kilise. Tamam mı? Buradan geliyor yol. Hemen bunun yanında bu şekilde dükkanlar, restoranlar, kafeler var. Burada da başlıyor sokak. Süt mısırcısı. İşte bu tarafta popcorn, buzlaş falan filan. Ve trafiğe kapalı caddemiz başladı dostlar. Yani kültürleri bu şekilde burada. Aynı podyumda yürür gibi süslenip yürüyor kızlar. Gençler hızlı. Zaten Arnavutluk'ta da öyleydi. Kosova'da da öyle. Yani Arnavut kökenli kadınlar çok çok güzel. Fakat Arnavutluk Tiran'da çok daha üst seviyedeydi kadınlar. Burada ya yine tabii güzel ama Arnavutluk Tiran'a yanaşamaz. Buranın çoğunluğu Müslüman Arnavutmuş. Öyle söylüyorlar. Ama bu merkez kilise çevresi daha çok Hristiyanların yaşadığı yerler diye söylendi. Bakın şöyle şurada Aurora dönercisi. Burayı tavsiye ettiler. Ben de buranın dönerini gördüğümde hoşuma gitmişti zaten. Uzaktan böyle belli ediyor kendini. Şimdi devam ediyoruz. Burada da böyle keko keko fotoğraflar çekiliyorlar. Dünyanın her yerinde kekolar var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere beşli, onlu gruplar halinde gezen erkekler ve kızlar da var. Şu an gerçi salı günündeyiz. Dolayısıyla bir hafta sonu kalabalığı yok tabi. 11'de durulmaya başladı ortalık. Şimdi biz o taraftan ben size yolu yani daha doğrusu burayı tanıtmaya o taraftan başladım. Ama aralardan da besleniyor. Esas olay ileride. Esas olay ileride, yani kalabalık esas orada. Bakın burada malum fast food zinciri var. Hemen girişte. Burada da amcalar, dayılar, babalar buradan giyiniyor herhalde. Yeri güzel. Mağaza iş yapıyor ki burada açmışlar.
Şimdi yavaş yavaş kalabalığa giriyoruz. Prizren'de daha çok Türkçe duyarken Priştina'da Arnavutça duyuyoruz. Türkçe bilenler de var elbet ama yoğun konuşulan dil Arnavutça. Kafeler hep dolu arkadaşlar. İnsanların alım gücü fena değil. Hatta iyi yani, fena değil demeyeyim. Dilenciler falan var elbet ama genel olarak insanlar temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Yani barınma ve gıda gibi en temel ihtiyaçlarını çok rahat karşılıyorlar. Burada et falan çok ucuz. Meyve sebze de bence ucuz. Genel olarak buradaki fiyatlar benim hoşuma gitti. Bakın şu gelen üçlü kız var ya, bunlar 3 saattir burada dolaşan tayfadan birisi işte. Hiç sıkılmıyorlar. Şimdi bu meydan ilk meydanımız. Şurada bir sahne kurulacak. Haftaya burada festival var. Ben de arkadaşlar tam bu meydanda şu orta noktada müzik yaptım. Fena değildi çok şükür yani. Şimdi dün bugün 2 gündür buradayım. Hafta içi pazartesi salı zaten Türkiye'de de kafe barlar bile pek program koymaz. Ne bileyim sokak müziğine çıkmaz insanlar, o günler istirahat ederler falan. Burada da malum çıktığı kadarına şükrettik artık. Bakın hep kafeler, restoranlar. Bu bölüm genelde kafe ve ağzına kadar dolu desem yalan olmaz. Şurada bir çok tatlı bir heykel var. Düşünen adam yere oturmuş düşünüyor. Şimdi beraber ilerliyoruz. Buraları da bu ses tonuyla anlatmak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Böyle denk geldi.
Bu dilenci abla da sürekli burada. Ben dün burada müzik yaptım dostlar. Tam şu noktada. Müzik için bu nokta daha uygun ama buranın yerli iki müzisyeni var. Klarnet ve saksafon çalıyorlar. Onlar benden önce gelmişler, burayı kapmışlar. Adamlara da ayıp olmasın diye ileri gitmek zorunda kaldım. Yani burada her yerde olduğu gibi sokağın sahipleri de var. Görüyorsunuz bak, burada da yerde dilenen var. Birçok yerde, yani şöyle söyleyeyim, şu an yine bir tık daha videoda tabii her ayrıntıyı göstermem ben, insanları çekmek hoş olmaz ama en az 20 tane dilenci vardır, öyle söyleyeyim size. Yani çok sık karşılaşıyorsunuz. Bakın böyle kenarda banklarda falan da oturuyorlar. Şu ileride de müzikli mekanlar var. Oraya da bir girelim, dönelim olmazsa buraya. Hani klasik kafe bar sokağı olur ya Türkiye'de de. Daha doğrusu özür dilerim, barlar sokağı olur ya. Orada genelde işte müzik ve alkol tüketimi olur. Öyle bir sokak. Şimdi burada masalar yakın olduğu için görüntü almam doğru olmayacaktır. Ben size sadece bir sokağı göstereceğim. Sonra aşağı dönerim. Yani esas nasıl diyeyim, 25-40 yaş arası takılacak insanlar buraya gelsin. Korriku sokak. Onu da göstereyim. Tabelası var. Hani buraya geldiğiniz zaman eğer biraz daha hızlı takılacağız, biz Arnavut çocuklarla, Arnavut kızlarla flörtleşmek istiyoruz derseniz yeriniz bu gösterdiğim sokak. Şu an ortalık sakinleşti tabii dostlar. Bakın millet böyle banklara falan da oturuyor. Şöyle kremalı dondurmalar çok satılıyor Balkanlarda. Gerçek dondurma bir Ohrid'de Amore dondurmalarında yedim. O kadar.
Burada dilenci çok var çünkü insanlar dilencilere para veriyor. Biz Türkiye'den biraz fazla deneyimli olduğumuz için kimisi mesela çocuğunun kafasını falan sarmış, bir şey yapmış hani. Ya gerçekten çok üzücü. İnsanların buna mecbur kalması çok üzücü. Fakat dünyanın da böyle bir gerçeği var işte. Şu sağda ışığı yanan tezgahta yine bir Maraş dondurmacısı arkadaş var orada. Yalnız bu biraz yüzünü göstermeyeyim ama yine işine engel olmayalım. Bu biraz sönük ya, yani böyle girişken şey değiller böyle, biliyorsunuz daha böyle yırtık tipler bu işleri güzel yapıyor. Şimdi az kaldı. Meydan, daha doğrusu yürüyüş yolu diyeyim, bitmek üzere. Evet dostlar, bu şekilde bir 50 metre daha yürüdüğünüz zaman ileride sular var. O suların olduğu yer yolun sonu. Millet oraya kadar yürüyor. Oradan geri dönüyor. Başka da hiçbir espri yok. Parası olanlar zaten mekanda oturuyor. Ama özellikle 15-25 yaş arası gençler, kız olsun erkek olsun fark etmez, yolda yürüyerek flörtleşiyorlar. Bir kafeye bir yere geçip oturuyorlar. Fakat onun dışında çok garip. Sürekli yürüyorlar. Sürekli. Yani benim önümden diyorum ya, defalarca geçiyorlar artık. Yani ben artık görünce tanıyorum o derece yani. Kültürleri böyle demek ki. Diyecek yapacak bir şey yok. Şöyle son olarak da size burayı göstereyim.